Yaz aylarında açan çiçek ve havanın güzelliği yerini sonbaharda kuruyan yapraklara ve hafif serinliğe verir. Daha sonra kış ayları gelerek tabiat adeta ölür. Doğada canlılık oranı pek aza iner. Bu döngünün bir benzeri yirmi dört saatlik günümüz içerisinde de yaşanır. Gündüz güneşin her yeri aydınlatmasından sonra her gün olduğu gibi güneş batar ve yerini karanlığa bırakıverir. Ancak ufukta yine de bir aydınlık olur. Yatsı olduğunda ise güneşten artık eser kalmamıştır. Ne ışığı ve ne ısısı gelmemektedir. Bahsettiğimiz bu döngü bizim hayatımızda da vardır. Her insan gençliğinin yazından ve gündüzünden sonra sonbahar ve akşam hükmündeki yaşlılığına, daha sonra da mutlaka kış ve gece hükmündeki ölümü ile yüzleşecektir. Onun için gençlik hiç şüphe yok ki gidecektir. Yazın yerini güze, daha sonra da kışa vermesi gibi gündüzün yerini akşama ve geceye vermesi ne kadar gerçek ise gençlik dahi yerini ihtiyarlığa ve ölüme verecektir. Eğer insan gençliğini istikamet dairesinde kullansa, Allah'ın güzel ve şirin bir nimeti ve kuvvetli bir hayır vasıtası olarak görse, ebedi ahiret hayatında ona ebedi bir gençlik verileceğine başta Kur'an olarak bütün semavi kitaplar ve başta Muhammed Aleyhisselatü Vesselam olarak bütün enbiya haber verip müjde veriyorlar. Madem öyledir, helal dairesi keyfe kafidir. Bu tatlı gençlik nimetini iffette, istikamette sarf etmek lazım ve elzemdir.